Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz için bir yayın başlattık. Arabamız Mazda M X beş bir beş motor, yüz otuz beygir. Arabamız hakkında yapılan işlemlerden bahsetmeden önce ön taraftaki diğer projelerimizi anlatalım. Ne işlemler yapıyoruz? Ön tarafta yapımı devam eden İstanbul dışından gelen iki otuz beş dönüşümlü bir aracımız var. iki on sekiz, üç silindir stok yüz otuz altı beygir. Komple egzoz sistemlerini yapıyoruz. Kaliper dolgu işlemlerine şu anda start vermişiz. Estroil mavisi olacak. Orijinal renkli. Üzerine M yazımızı yazacağız. Aşama aşama devam ediyoruz. Şu anda yine yapımı devam eden bir üç yirmi F otuz dizelimiz var. Egzoz sistemlerini devam ediyoruz. Karbon egzoz uçları, Varex işlemleri yapılıyor. Ön tarafta dışarıda diyelim sırada bekleyen arabalarımızı da anlatalım. Yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Bu sebepten biraz aramalara geç dönüyoruz. Bir tane Land Rover'ımız var. Yurt dışı Hollanda. Arka kısımlara egzoz ucu işlemleri yapılacak. Yine sırada bekleyen bir yedi buçuk arabamız var. Arabamızla ilgili detaylı olarak işlemler konuşulacak. Yine karşı tarafta bir B M W'miz var. Yine işlemler için bakılacak. Şimdi arabamıza başlayalım. Haftayı yoğun bir tempoyla bitirdik. Önümüzdeki hafta gerçekten yoğun olacak inşallah. Arife haftası olduğu için. Arabamız Mazda M X beş. Arabamızda şöyle gösterelim. Çift Varex sol ve sağ tarafta. Akrapovic ithal karbon egzoz uçlarımızı uyguladık. Kelepçeli şekilde yaptık. Sağ ve sol tarafın dirsek boruları el işiyle bayağı bir hassas bir işçilikle çıkartıldı. Şöyle gösterelim. Yani bir parça bir karış boru diyebilirsiniz ama işte iş öyle olmuyor. Bakın bir karış boruda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kaynak var. Şöyle beraber sayarsak on tane yapar. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani ne kadar işçilik olduğunu görmeniz açısından. Varex'lerimizin arka kısımları yine krom flanşlı. Şu kısımda sol sağ rahatlıkla sökülüp müdahale edebilsin, işlem yapılsın diye flanşlı şekilde yaptık. Diğer tarafı da gösterelim. Yine aynı işçilik hassasiyetiyle görüldüğü üzere işlemlerimiz var. Devam ediyoruz. Şu kısımda bir spor susturucumuz var. Rezonörümüz var. Sesi toklaştırması için. Bağlantı ekipmanlarımız. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar. Sensör girişlerimiz yine krom olarak yapıldı. Splitimiz var. Orijinal buradan itibaren arabada kat iptali yoktur. Buradan itibaren direkt flanşımızı koyduk. Hiçbir şeyini bozmadan çıkarttık. Arabamızda kaliper boya ve dolgu işlemleri yapıldı. Neler yapmışız onları gösterelim.
dört kaliperimize kaliper dolgu işlemleri yapıldı. M X beş yazımızı yazdık. Kırmızı rengi tercih ettik. İndirebiliriz arabamızı. dört kaliperimizde de aynı işlemler mevcuttur. Gayet güzel oldu. Biz beğendik. Arabamızın sahibi de birazdan işlemler bittikten sonra fikirlerini alacağız inşallah. Araba inerken şöyle gezinelim. Spor bir araba, hoş bir araba. Ses olarak gayet başarılı. bir beş motora göre bakıldığı zaman. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Kumandayı da alalım. Şu ışığı da kapatalım. Yoğun bir hafta oldu. Aşağı yukarı bu arabayla altı gün bir haftaya yakın bir çalışmamız oldu. Alayım. Arkadaş geçiyor. Gel sen. Şimdi önce bir çalışalım bir cold start'ta.
Isındırdık arabayı.
Biz ısındırdık öncesinde ama. Evet, yavaş yavaş. Sessiz moda geçiyoruz. Sesli moddayız. Şimdi güzel bir ses dinletelim dışarıda. Ağır ol. Araba var, girsin. Ağır ol, biraz bekle abi.
Biraz bekle.
Burada yine hafif ara gazlar verebilirsin. Bekle abi, şu arkadaş da girsin.
Bir kalkış daha isteriz. Bu olmadı. Olmadı. Bir kalkış daha yapalım ileride. Bu güzeldi. Bir istop et abi. Demin çalışmayı dinletemedik. Bir daha bir çalıştırırsan. Çalışma güzel. Gel abi şimdi sohbet edelim. Bir sohbet edelim, evet. Abi hoş geldin. Ayağına sağlık.
Sağ olasın, sen sağ ol. Ellerine sağlık.
Nasıl? Şöyle biraz arabamızın yanına doğru gel abi.
Ee,
Arabana aşık edebilmiş miyiz?
vallahi üç yıllık hayalimdi. Şu an daha üstü olamaz herhalde. Zaten işçilik olarak da bildiğimiz üç bayağıdır takip ettiğim e, bir kurumdunuz. Gayet memnunum. Beklediğimden daha iyi olmuş. Zaten iyi bir şey bekliyordum.
Sesi yakalamış mıyız? Yani senin istediğin sesi yakalayabilmiş miyiz?
Ses tam olmuş. Hani ses kalitesi, yani normalinde zaten sesi vardı ama hani sanki böyle bir şey sıkıyormuş gibiydi.
Ses kalitesi nasıl?
Şimdi araba hem rahatlamış hem ses seviyesi artmış.
Performans nasıl?
Performansı çok fark ediyor.
Şimdi biz seninle aslında bu yaparken sistemi çift varex'ine konuşmuştuk ama arkaya T varex tarzı konuşmuştuk. Biz tasarımı değiştirdik. Daha yüksek maliyetli, bizi daha çok uğraştıracak bir sisteme çevirdik ve sizden bir şey de talep etmedik. Yani niye? Bir iş konuşuldu, iş bitti. Daha güzelini yaptık. Biraz süre uzadı ama hakkını verdik diye düşünüyorum.
Değdi. Gerçekten değdi.
Göründüğü zaman anlaşılıyor değil mi zaten yani? Buradaki işçiliğin uzama sebebinin, nasıl bir işçilik çıktığının.
Ya zaten takip eden, sizi takip eden yaptığınız işi e, nasıl söyleyeyim, kötüleme gibi bir düşüncesi olamaz. Hani elinizin gerçekten ayıp olur.
Ayıp olur değil mi biraz?
Hani haksızlık olur ayıptan daha ziyade. Çünkü gerçekten hani yaptığınız işte sayılırsınız. Hani daha iyisini çok az yer yapar belki. Benim bildiğim yok.
O yüzden ya illa ki her zaman her zaman daha iyisi vardır.
Vardır elbet yapan. Yani olabilir. Sonuçta her ustanın daha iyisi vardır ama biz iyi iş yaptığımızı düşünüyoruz.
Çok iyi iş yapıyorsunuz. Ben zaten o yüzden getirdim. Yoksa hani bu sıradan bir araba da değil.
iki bin yirmi model bir araba.
Yani daha ben alalı iki hafta oldu.
iki bin yirmi model bir araba.
Bir hafta zaten burada kaldı. Bir hafta kullanabildim.
Evet, bir hafta sende, bir hafta bizde kaldı.
Aynen öyle. Arabanın yarısı sizin yarısı benim gibi bir şey oldu.
Evet.
Yani dediğim gibi beklediğim kaliperler çok tatlı olmuş ya.
Kaliperler nasıl olmuş? Renk, renk tutturduk mu? Olmuş mu?
Renk çok güzel olmuş. Ya aslında üç renk istemiyordum. Siyah, beyaz, kırmızı ama arabanın ince detaylarında kırmızı olunca kemerleri de kırmızıyla değiştireceğim.
Şey yaparız, direksiyonları karbon yaparız istersen.
Yok, kemeri kırmızıyla değiştireceğim.
O da olabilir. Yani kemerler dediğin gibi kırmızı olabilir.
En azından yani ince detayları kırmızı olsun. Kalanı siyah beyaz gitsin diye düşünüyorum. Zaten inşallah çok ellerinize sağlık.
Abi güzel günlerde kullanın inşallah. Allah kaza bela vermesin.
Elinize emeğinize sağlık.
Hoşça kalın. Sizi yolcu edelim. Artık siz yolun hakkını verin biraz.
Teşekkürler. Evet ya. <laughs>
Arkadaşlar güzel bir projemizin daha sonuna geldik. Diğer projelerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.